Sonuçlar nasıl?
Yarın belli olacak.
Bir tarama ve birkaç test yaptık. Raporu aldıktan sonra tam olarak ne olduğunu öğreneceğiz.
Ben gayet iyiyim. Endişelenme. Maçta çok güzel oynadın.
Hayır!
Oğlumun nesi var doktor?
Oğlunun kalbinde delik var. Maalesef bu gibi durumlarda hayatta kalma şansı çok düşüktür. Ve Abhi daha çok küçük. Çok üzgünüm. Abhi çok uzun yaşayamayacak.
Hepsi yalan. Doktor yalan söylüyor. Bu raporlar doğru değil. İnanmıyorum, hayır. Bu nasıl olabilir? Buna inanamıyorum. Bu gerçek olamaz.
Anne, baba. Gelmişsin baba. Raporlarımı aldın mı? Okula gidebileceğim öyle değil mi? Arkadaşlarımla buluşacağım.
Abir,
Anne, babam hiçbir şey söylemiyor. Onu azarla bir şey söylesin. Neyiniz var sizin? Anne niye bir şey söylemiyorsun? Susma oyunu mu oynuyoruz? Söyleyin hadi, raporlarım nasıl?
ben sana söyleyeyim. Sana rapor sonuçlarını söyleyeyim.
Baba, cipsleri neden yaktın?
Artık Abir'ime zarar verebilecek her şeyi yakacağım. Oğlum, midende bir enfeksiyon meydana gelmiş. Böyle hazır cipsler, yemekler senin midende daha çok sorun çıkaracak. Annen söylemekten bıktı. Artık annen vermediği sürece dışarıdan hiçbir şey yemeyeceksin. Tamam mı?
O tanrım, bu cips yüzünden mi hasta oldum? Nefes alamamam çok normal. Paketin içindeki hava ciğerlerime doluyor. Paket çok büyük görünüyor ama çok az cips var. Teşekkür ederim tanrım, beni kurtardı. Yaşasın. Nilam teyzenin yanına gideceğim. Korkacak bir şey yok. Sadece enfeksiyon.
Bekle oğlum, bekle.
Abir.
Yavaş ol. Koşmak yok. Anlaştık mı? Yavaş yürü.
Yok artık. Abartmayın lütfen. Bakın işte iyiyim.
Evet. Tabii ki iyisin ama doktor bana dedi ki Abir koşmasın. Yoksa tekrar sorun olabilirmiş.
Hmm.
Bu yaştaki bir çocuk bunu nasıl yaşar? Hepsi, hepsi benim suçum. Bunun sorumlusu benim. Tanrı aldığım bütün kararlar için beni cezalandırıyor. Birim acı çekiyor. Tanrı onu benim yüzümden cezalandırıyor. Hepsi, hepsi benim suçum.
Hayır Akshara. Bak, bu senin suçun değil.
Benim suçum. Bu benim suçum. Yoksa oğlum bunları yaşamazdı. Benim hatalarım yüzünden oğlum cezalandırılıyor. Ben oğlumun hayatını mahvettim. Hepsi benim yüzümden. Hepsi.
Hayır. Bu doğru değil Akshara. Abir'in başına gelen şeyde senin hiçbir suçun yok.
Bu bir gerçek. Birine zarar verdim ve Tanrı bu yüzden beni cezalandırıyor. Gerçek bu ama anlamıyorsun. Oğlumun bu durumundan sadece ben sorumluyum. Benim suçum ve ben korkunç bir insanım. Korkunç.
Yeter. Yeter. Kendini suçlamaya bir son ver lütfen. Sen Abir'in annesisin. Bir anne hata yapabilir. Ama kesinlikle yanılmaz. Bir çocuk taşıdığını öğrendiğinden beri yaptığın her şey sadece onun içindi. Her nefesin, her kalp atışın Abir içindi. Hatta rüyaların bile onun içindi. Sen nasıl suçlu olabilirsin? Akshara, sen oğlumuzun sahip olduğu en büyük nimetsin.
Bak, bunun değerini benim gibi bir yetim anlar. Sen Abir'in şansısın. Şimdi Abir'in durumunu öğrendiğimize göre onu hemen tedavi ettirelim.
Ama raporları iyi kontrol etmedin mi? Bunun, bunun tedavisi...
Sen o kağıt parçalarına bakma. Ümitsiz olmaktan vazgeç. Bu şekilde iyileşen çok fazla insan var. Bir şey olmayacak. Kaderde ne yazıldıysa o gerçekleşir. Ve Tanrı ikinizi de benim kaderim olarak gönderdi Akshara. Bak, sen sadece Yüce Tanrı'ya inan. Abir de Tanrı'ya inanıyor ve ben de size inanıyorum. Çocuğumuza hiçbir şey olmayacak. Yüce Tanrı Abir'i daha önce de kurtarmıştı ve bu sefer de kurtaracak Akshara. Akshara, umudumuzu kaybedemeyiz. Bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Güçlü olmak zorundayız. Oğlumuz Abir uğruna korkularımızla mücadele edeceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.